Edalı Mutfağım'dan herkese merhaba. Ben Eda Yüce. Bugünkü tarifim nefis İzmir bombası. Kıyır kıyır ve akışkan kremasıyla tamamen çikolata severler için harika bir tarif. Ve yapımı son derece kolay. Çünkü malzeme listesi o kadar az ki şimdi yapımına başlıyoruz. İlk olarak fırınımızı iki yüz elli dereceye alıyoruz. Önceden ısıtmaya başlıyoruz. Daha sonra gördüğünüz gibi çikolatalardan birer tatlı kaşığı alıp derin dondurucuda yarım saat bekletelim. Ee, bu sırada hamur yapımına geçelim. Bu aşamayı isterseniz elde yapabilirsiniz ya da, e, benim gibi makinede de yoğurabilirsiniz. E, bir buçuk su bardağı una ihtiyacımız var. Bir yemek kaşığı toz şeker, bir paket vanilin ve bu aşamada bir tutam tuz ekleyeceğiz. Daha sonra sıvıları ekliyoruz. Yarım su bar-, e, yarım çay bardağı ılık su ve yarım çay bardağı fındık yağı. İsterseniz herhangi bir yağ da kullanabilirsiniz, ayçiçek yağı. Ben fındık yağını tercih etmemin sebebi daha sağlıklı olduğu ve, e, kıyır kıyır daha böyle gevrek yaptığı için onu tercih ettim. Evet. Ve çalıştırmaya başlayalım makineyi. Ee, dediğim gibi bu aşamayı elde de yapabilirsiniz. Hamur toparlanana kadar karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi hafif ele yap-, yani ele yapışmıyor ama yağlı bir hamur. Bu daha gevrek ve çıtır olmasını sağlayacak. Biraz elde yoğurduktan sonra dinlendirme kabına alacağım. Bayağı yağlı bir hamur ama ele yapışmıyor. Zaten siz de yoğurunca elini anlayacaksınız. Yumuşak bir hamur elde ettik. Şimdi üzerini streç filmle kapatacağız ve yirmi dakika oda sıcaklığında bekleyecek hamur.
Evet, hamurumuz dinlendi. Şimdi artık, e, bezelere ayıracağız. Bu hamurdan on sekiz adet kurabiye çıkacak. Küçük küçük hamurlar yapacağız. Şimdi öncelikle bir onu yuvarlayalım. on sekiz eşit parçaya böleceğiz. Bu hamuru ne kadar ince açarsak o kadar, e, gevrek ve çıtır bir kurabiyeniz olacaktır. Bu konuda, e, gerçekten her ikisini de yaptım. Çünkü kalın da açtım, ince de açtım. İnce açınca çok çok daha lezzetli olduğunu gördüm. Tabii boyutları, büyüklüğü istediğiniz gibi olabilir ama bence bir tatlı kaşığı çok ideal. Yani bir tatlı kaşığı kremayla çok ideal bir kurabiye oluyor. Çünkü daha fazla yiyince daha fazla, mesela bir yemek kaşığı kremayla da yaptım. Onunla gerçekten ağır oldu. Onu tercih etmedim. Yuvarlayalım elimizde her bir bezeyi. Çünkü açarken çok kolaylık oluyor bizim için. Gerçekten çok basit bir tarif. Hani gözümüzde büyüttüğümüz kadar değil. Bence mutlaka denenmesi gerekiyor. Şimdi görün bakalım nasıl açacağız. Evet, önce bir kalınlığını alalım. Daha sonra merdane ile inceltelim. Hem enine hem de boyuna incelttiğimizde yeterli inceliğe kavuşmuş oluyor. Evet, buzlukta dondurduğumuz çikolata kreması daha kolay koyduk. Üzerimizde hani yapışmış olmuyor çok hamura. Ve daha kolay işlem yapıyoruz bu şekilde hamuru büzmek adına. Fazlasını isterseniz elinizle, isterseniz makasla kesebilirsiniz. Geri kalan yeri iyice sıkıştıralım ki, e, piştiği sırada hafif bir kabarma olacak ve hamur açılmasın. Tabii bunu istemiyoruz. Evet, yine hem enine hem boyuna açtığımızda zaten yeterli inceliğe kavuşmuş oluyor. Ne kadar ince o kadar gevrek. Bunun püf noktası bu arkadaşlar.
Evet, elimizle büzerek de koparabiliriz ama en sağlıklısı açıkçası makasla kesmek. O zaman, e, hiçbir problem olmadan kapatabiliyoruz. Bakın bunu da buzdolabında dondurmadan yaptım. Dedim ki bu sefer hani nasıl olacak onu da görelim diye ama elime bulaştı açıkçası. O yüzden dondurucuda çikolata kremasını bekletmek, o da önemli püf noktalarından biri. Fırınımız iki yüz elli derecedeydi. Şimdi fırınımızı iki yüz yirmi beş dereceye alıyoruz. Fanı çalıştırıp beş ya da altı dakika pişireceğiz. Daha fazla değil. Ve İzmir bombaları pişti. Nefis kokuyor. Harika. Kıyır kıyır. Çok sıcaklar. Biraz sıcağı geçtikten sonra bakalım iç dokusuna. Gördüğünüz gibi akışkan ama gevrek, çıtır bir hamur oldu. Anında bitti diyebilirim size. Ev halkı sildi süpürdü, çok beğendiler. Beni dinlediğin ve izlediğin için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı lütfen unutma. Desteklerin benim için çok önemli. Herkese mutlu, sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.